Ceo. Ceo. Ceo, pişt. Ceo.
Derya.
<laughs> Derya'yı görüyor rüyanda. Ben de Kandemir'i gördüm. Ceo, özelse ben çıkayım mı?
Ya Maşuka gitti ya. Ne yapıyorsun be? Şu rüyanın en güzel yerinde.
Ya ev işi ne oldu? Yengem yanında konuşamadım. Tuttun mu?
Ya Maşuka bunun için mi uyandırdın beni? Uyanınca sorarsın ya hadi.
Ya merak ettim diyorum sana.
Ya ne bileyim Derya pek öyle şey görünmüyor ya. İstekli görünmedi. Ben de zaten kendim için tuttuğumu söyledim.
İşte kadın kendini ağırdan satar. Aferin Derya.
Maşuka acaba biraz sen de mi kendini ağırdan satsan? Belki sen de aferin alırsın ha.
Ben zaten ağırım. Kendimi niye ağırdan satayım yani? <laughs> Bendeki libidoyla 50 tane kaplan kadını yaratırsın.
Ya Maşuka hadi git Allah aşkına git birini başka bir yere bağışla ne olursun. Hadi bak. Şişt. Anneme söylemedin değil mi kız?
Tabii ki no, I didn't. Ama bence yakında öğrenebilir. Bence bir çıplatsana yengemi. Yani de ki evden çıkmak istiyorum, özgürlüğümü yaşamak istiyorum de.
Ceyhun. Ceyhun annem. Ay uyandım. Ay uyandım Karabasan. Ay geliyorum Ceyhun. Ay uykuya yenik düştüm. Ay ay. Ceyhun. Ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yeltek fikirlerini paylaşıyorsun acaba yine Ceyhun'la? Ne özgürlüğümüş, özgürlük ne be?
Söyleyeyim mi?
Şey anne özgürlük bildirgesi var ya Amerikan İç Savaşı Lincoln'un.
Maşuka ne yapıyorsun sen burada?
Kandemir'i gördüm rüyamda, Ceyhun'a anlatmak istedim.
Kız niye pis pis rüyalarını anlatıyorsun sen benim Ceyhun'uma? Niye çocuğumun aklını fikrini zihnini bulandırıyorsun sen?
Sana anlatırsam terlik fırlatıyorum benim popuşime.
Anne şey zaten artık Maşuka hiç öyle rüyalar görmüyor. Gayet üsturuplu otosansürde öğrenmiş. Değil mi Maşuka? Üf ya sabah sabah ne kafam açıldı. Ah.
Oğlum, annem günaydın. Anneciğim. Oh, oh tontişim, oh tontişim.
Ben de bir gideyim maskemi yapayım.
Yap, sen maskeni yap. Ben senin kolunu bacağını kıracağım, saçlarını yolacağım yemin ederim. Ben görüyorum senin gözünde fingir fingir bir şeyler fingir diyor. Benden kaçmaz Maşuka, kaçmaz.
Finger, finger, finger.
Aç ağzını annem. Aç, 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 aç. Ay döktün her yerine Ceyhun ya. Yarım yarım açıyorsun ağzını yavrum. Öyle yemek mi yenir? Hiç tadı tuzu kalmadı yiyişinin ha. Ne yapıyorsun sen? Derya'ya günaydın mesajı mı atıyorsun? Hadi, ne dedin? Ha, ne yazdın? Sen Derya'ya nasıl hitap ediyorsun yavrum?
Ne yapıyorsun amcaoğlu?
Konuya gir.
<laughs> Hangi konu ya?
Ev konusunun neşesi yerinde.
Ay.
Anne, ben diyorum ki, yani kendi kendime düşündüm bir.
Yavrum.
Bu evlilikten önce ben bir ev tutayım. Hani hem böyle yavaş yavaş şey yaparım, hallederim.
<laughs> Kızım ne evi yavrum benim, kurban olurum. <laughs> Kandemir Bey daha nikah tarihini vermedi. Sözde sözde ev mi bakılırmış? Ne aceleniz var kuzum ya.
Yok anne, bizim acelemiz var yani ben tutayım.
Bakma. Bakma canım. Niye bakacaksın? Niye bakma? Çünkü belki Derya senin baktığın evi beğenmez yavrum. Kız begim. Daha büyük ev istiyordur. Sonra daha güzel evler buluruz. Onları tutarız yavrum. Kaç oda, kaç tuvalet, kaç salon. Sonra sizin çocuklarınız olacak daha. O çocuklara kim bakacak siz bilemezsiniz. Ben bakacağım torunlarıma kuzum. Ben de sizde kalacağım belki. Allah!
Çağırayım mı ambulans?
Allah! Ceyhun! Ceyhun iç annem, iç kurban olayım.
İşte böyle adamı öldürürsün sen. Hem öldürüyorsun hem kurutuyorsun.
Ay kuzum, helal olsun yavrum. Gözünden yaş geldi. Ay dilim tutulaydı benim ya. İyi misin annem?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?